Şimdi karar ifadeleriyle ilgili bir örnek yapalım. Hatırlıyor musunuz? Önceki derslerimizde işte yaşı 18'den küçükse ehliyet alabilirsiniz. Pardon, ehliyet alamazsınız. Eğer büyükse de ya da eşitse alabilirsiniz yazdıran bir program yapmıştık Drawio'da. Şimdi bu programı gerçeğe uyarlayalım. Burada flowchart üzerinden yapalım. Başla bitirleri gene program otomatik olarak getirmiş. Şimdi ben kullanıcıdan ne yapmam gerekiyordu? Bir veri girişi almam gerekiyordu. Kullanıcının kaç yaşında olduğunu belirlemem gerekiyordu. Ama biz o zaman da şöyle bir şey yapmıştık. Demiştik ki doğum tarihini girsin. Biz ona göre 18'den küçük olup olmadığını belirleyelim. Ona göre belirleyelim. Yani yaşınız kaçtır? 18. Ha, küçük veya eşit mi? İşte büyük veya eşit mi? Hayır, işte bunu yap falan demeyelim. Birazcık işlem yapalım demiştik. O işlemi gene burada yapalım. Kullanıcıdan doğum tarihini isteyelim. Doğum tarihiniz. İki nokta üst üste ve buna da aynı Drawio'da yaptığım gibi D tarihi diyeceğim. Bunu böyle aldım. Oklarla bağlayacağım. Ardından ne yapmam gerekiyor? Benim 2020 yılından doğum tarihini çıkartarak yaşını elde etmem gerekiyor, değil mi? Yaşının 18'den küçük olup olmayacağını bulmam gerekiyor. Tabi kısaca bir yoldan gidebilirsiniz. Kısaca şey yolundan gidebilirsiniz işte. 2000'den mesela atıyorum 2002'den büyükse şunu yazdır, 2002'den küçükse şunu yazdır falan. Biz birazcık işlem yapalım. Onu karıştırmayalım. İşlem diyelim. İşlemde aritmetik işlemler yaptıracağız ve diyeceğiz ki 2020'den, şu anda videoyu çektiğim tarih 2020, 2020 eksi doğum tarihi diyeceğiz. D tarihi. Ve buna da yaş ismini vereceğiz. Yaz. Tamam dedim, oluşturdum. Dedi ki 2020'den doğum tarihini, buradaki doğum tarihini aldığım doğum tarihini çıkart. İsmini de yaş de. Hemen bunu bağlayalım. Bağla dedim. Ve şimdi bir sorgulama yapacağım. Diyeceğim ki yaş 18'den büyük mü? Büyük veya eşit mi? Yani bir büyük olma ihtimali var, bir de eşit olma ihtimali var. Bu her iki durumda da ehliyet alabilir. O yüzden bu karar ifadesi şeklini tanıyorsunuz. Karar ifadesi şekline geldim, sürükleyip bir kere basıp bıraktım. Şimdi demem lazım ki yaş değişkeni, yaş, hatta yaz büyük eşittir. Bakın burada büyük eşittir. Burada tabii küçük eşittir vesaire falan var. Büyük eşittir 18. Dedim ki yaşı büyük veya eşit midir 18'den? Şimdi eğer evet ise ne olacak? Onun işlemini yapalım. Eğer evet ise ekrana bir sonuç yazdıracak. Pardon, ben yanlış bir şey yaptım. Çıkış konusundan ekrana bir şey yazdıracak ve diyecek ki ehliyet alabilirsiniz.
Değişken yazdıracak mıyım? Değişken yazdırmayacağım. Sadece ehliyet alabilirsiniz mesajı yazdıracağım. Şimdi burada hiçbir ok yok. Ben ilk olarak hani ilk hangisini yaparsam, ilk hangi işleme gönderirsem onu evet olarak kabul edecek. Yani ilk işte başka bir işlemi yaparsam, ilk ona yönlendirirsem ilk oku evet olarak çıkartacak. Onu söylemeye çalışıyorum. Hemen bağla diyelim ve görelim. İlk oku gördüğünüz gibi ben söylemeden evet olarak çıkarttı. Yani flowchart uygulamasında, en azından bu uygulamada ilk okların karar ifadelerinde ilk ok şekillerinin evet olarak çıktığını bilmenizde fayda var. Ardından eğer hayır ise kısmına gelelim. Hayırsa ne yapacak? Ehliyet alamazsınızı yazdıracak. Ehliyet alamazsınız diyelim. Niyeyse I harfini kabul etmedi. Bunu da bağlıyorum ve hayır olarak çıktığını göreceğim. Hayır olarak çıktı bu da. Şimdi yazdırdım, programın işlevini yaptı, yerine getirdi. Artık ikisinin de bitire gitmesi gerekiyor. Önce evetten bitire yollayalım. Ardından hayırdan bitire yollayalım. Programımız her halükarda bitecek. Ve ufak bir algoritma yapmış olacağız. Hemen çalıştıralım. Kaydetmek istiyor muyuz? Şu anlık kaydetmek istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Şimdi girdi. Doğum tarihini istiyor benden. Doğum tarihim kaç olsun? Doğum tarihim 2000 olsun. 2000. Şimdi ne yapacak? 2020'den 2000 tarihini çıkartacak ve 20 değerini bulacak. 2020'den 20 değerini çıkarttı. Yaş 20. 20 yaşı 18'den büyük veya eşit mi? Evet'e gidecek ve isim yazdıracak. Ehliyet alabilirsiniz diyecek ve programı bitirecek. Bir de alamazsınız kısmına bakalım. Tekrar çalıştıra bastım. Kaydetmek istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Doğum tarihim. Kaç benim doğum tarihim? 2009. Tamam. 209 yazdım. 2009. Ehliyet alamazsınız. Bu sefer ne yaptı? 2020 tarihinden 2009 çıkarttı. Yaşı buldu. Yaş 18'den küçük. O zaman geldi buraya. Ehliyet alamazsınızı yazdırdı ve programı bitirdi. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.